Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Bugün sizlerle birlikte turizm sektörü üzerine konuşacağız. Bildiğiniz gibi artık turizm sektörü açılmaya yavaş yavaş başlayacak. Mayıs ayının sonlarına doğru gelmiş bulunmaktayız. Haziran, işte daha sonra Temmuz, Ağustos derken turizm şirketlerine şimdiden bakmanın çok faydalı olacağını düşünüyorum. Yani burada bilançolarda muhtemelen birinci çeyrek belki çok iyi gelmemiş olabilir ama özellikle ikinci çeyrek ve üçüncü çeyrek bilançolarının oldukça iyi geleceğini düşünüyorum. Yani zaten mantıken turizm sektörünün en canlı olduğu zaman ikinci çeyrek ve üçüncü çeyrektir. Burada da birinci çeyreğe göre bakacağız ama yani bu çeyrekte bile iyi ise o zaman ikinci ve üçüncü çeyreklerde çok daha iyi olacaktır mantığıyla birinci çeyrekte turizm sektörünün bakması gereken sektörlerden biri olduğunu düşünüyorum. Yani tam kuramadım cümleleri ama yani yine de turizm sektörüne bakmamız önemli diye düşünüyorum. Şimdi burada sektör seçerken turizm sektörü direkt öyle çıkmıyor. Lokanta ve oteller olarak bizim bunu seçmemiz gerekiyor. Buraya baktığımız zamansa, yani buradaki şirketlere baktığımız zamansa bunların hepsinin zaten XTRZM endeksinde olduğunu görüyoruz. İşte mesela Ulas, maalt, Peken, doco, işte ICES, Etiler Gıda, Martı Otel, Merit Turizm, Avtur, Tektu, Big Chef. Big Chef'te yeni halka arz bildiğiniz gibi. Yani bakın bunların hepsi burada yer alıyor. Yani burada belki kafanız takılabilir, işte bu turizm değil lokanta ve oteller de yazıyor diye belki düşünebilirsiniz ama burada lokanta ve oteller aslında bildiğiniz gibi turizm sektörünün içerisindeki önemli bir pay. Şimdi gelelim burada nelere bakacağız? Öncelikle esas faaliyet kar marjına bakacağız. Net kar marjına bakacağız. Öz sermaye karlılığı, firma değeri bölü esas faaliyet karı, fiyat bölü nakit akış. Fiyat dediği aslında burada piyasa değeri, firma değeri de burada piyasa değeri artı net borç. Burada bir tane yorumlarda denk gelmişti. Yani firma değeri dediğimiz şey bizim aslında piyasa değeri değil tam olarak, onu da belirtelim. İçine bir de net borç giriyor. Fiyat kazanç oranı var. Mesela buradaki fiyat direkt piyasa değeri. Mesela burada PD bölü DD'ye bakıyoruz. Aslında bu PD'de bildiğiniz piyasa değeri. Yani fiyatla PD aslında aynı şey. Onu da belirtelim. PD bölü DD'ye bakacağız. Esas faaliyet karı büyümesine bakacağız. Ve de son olarak da net kar büyümesine bakacağız. Bakalım bunların hepsine baktığımız zaman sektörüne göre iyi olan şirket ve şirketler hangileri göreceğiz. Şimdi esas faaliyet kar marjına göre şöyle ben büyükten küçüğe doğru sıralamak istiyorum. Yani burada hangi şirket öne çıkıyor ona bakmak amacıyla. Öncelikle burada öne çıkana bakacağız. Daha sonra teker teker hepsine göre değerlendireceğiz. Şimdi esas faaliyet kar marjına göre burada Etiler ve Merit 44 ve 27'lik marjlarla ön plana çıkıyor. Net kar marjına baktığımız zamansa maalt 92, Etiler 30. Bakın bu anlamda Bu ikisi gayet başarılı. Öz sermaye karlılığına baktığımız zamansa 67 Etiler, Ulas'ta 62.85. Bu anlamda bu iki şirket oldukça başarılı. Esas faaliyet firma değeri böyle esas faaliyet karı çarpanına baktığımız zamansa Etiler ve Paykent şirketlerinin burada bu sektörün en ucuz iki şirketi olduğunu görüyoruz. Fiyat bölü nakit akışa baktığımız zamansa Avtur ve Tektu 1.43 ve 2.46'lık çarpanlarla oldukça ucuz duruyor. Fiyat kazanca baktığımız zaman 1.45 ve 2.52 ile Avtur ve Tektu'nun yine ucuz kaldığını görüyoruz. Piyasa değeri bölü defter değerine göre baktığımız zamansa Tektu ve Merit'in burada ucuz kaldığını görüyoruz. Esas faaliyet karı büyümeye baktığımız zamansa burada Etiler ve Merit ön plana çıkan şirketler. Net kar büyümesine baktığımız zamansa yine Etiler ve Merit'in ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi teker teker bu sektördeki şirketlerin 9 kritere göre değerlendirmesini yapalım. Öncelikle gelelim burada esas faaliyet kar marjına bakalım. Burada benim dikkat etmenizi gereken bir şey söylemem gerekiyor. Burada ortalamaya baktığımız zaman negatif 158.68, aslında sektörel bazı baktığımız zaman inanılmaz kötü bir rakam bu. Yani eksi 158 negatif ortalamaya sahip bir sektörden bahsediyoruz. Ama bunu da tekrardan belirtelim. Yani birinci çeyrekler turizm sektörü için verimli çeyrekler değildir. Bunu da bilir. Aynı havayolu gibi düşünün. Havayolu da mesela birinci çeyrek iyi gelmez. Hatta çoğunlukta olarak negatif net karlar görürüz. Turizm sektörü tabii ki de mevsimsellik bulunuyor havayolu ile birlikte. Şimdi burada bir de şunu söylemek istiyorum. Bazı şirketler de bilanço açıklamamış durumda. Bunlardan bir tanesi zaten mantıken Big Chef. Neden? Çünkü yeni halka arz olduğu için ek süre talep ediyorlar ve böyle belki diğerleri ikinci çeyreği açıklarken bunlar birinci çeyreği açıklamış oluyorlar. Belki o kadar kalmayabilir ama ben tahminen söylüyorum. Big Chef'in burada açıklamamış olması yine mantıklı. Yani olabilecek bir durum. Ama burada diğer şirketler, mesela burada Martı, KS Tur ve doco şirketleri birinci çeyrek bilançolarını hala açıklamış durumda değiller. O yüzden bu değerlendirmeye tabi tutulmayacaklar ve bana göre de yani sektörün direkt en kötü şirketleri bu olabilir diyebilirim. Yani Martı, KS Tur ve doco. Tabi burada yükselir yükselmez onu ben bilemiyorum ama yani bir şirketin bilanço açıklaması oldukça önemlidir ve bu şirketler ne yazık ki bu bilançoları açıklamamışlar. Şimdi Excel tablomuza geri gelelim. Şimdi negatif ortalamaya sahip bir sektör var önümüzde dedik. Hemen burada büyükten küçüğe doğru bir sıralamamızı yapalım. Burada bakın eksi 158'e geçen bazı şirketler mevcut ama ben burada negatif EFK marjına sahip şirketleri de kırmızı ile işaretlemek istiyorum. Çünkü negatif EFK her ne kadar sektörün üzerinde olsa da tabii ki de istenilmeyen bir marj. O yüzden hemen burada kırmızıları işaretleyelim. Bunları bir kırmızı ile işaretleyeceğiz. Ulas'ın mesela EFK marjı bile yok. Bu mesela çok kötü bir durum.
Burada sektörüne göre baktığımız zaman zaten iki tane şirket direkt ön plana çıktı. Bunlardan birisi Etiler, bir diğeri de Merit. Daha ilk elemeden burada inanılmaz bir şekilde elememizi yaptık. Totalde bakın 8 şirket var. Yani baktığımız 3'ünü eledik bildiğiniz gibi bilanço, pardon 4'ünü eledik bilanço açıklamadığı için 8 şirket kaldı. 8'den de bakın sadece 2 şirket kalmış oldu daha ilk elememizde. Net kar marjına bakalım. Net kar marjı olaraksa yine büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Burada mesela Merit ve Etiler dışında bir de Marmaris Altın Yunus gördüğünüz gibi net kar marjı iyi olanlar. Bunların dışındakilerde net kar marjı negatif olan şirketler. İşte burada neler yer alıyor? Hemen şöyle bunu kırmızıyla işaretleyelim. Avtur, ICES, Peyken, Tektu ve Ulas. Bu şirketler ne yazık ki hem net kar marjı hem de esas faaliyet kar marjı anlamında başarısız şirketler. Peki ikisinde birden başarılı olan şirketler neler? Burada Etiler ve Merit yoluna tam gaz devam ediyor. Hiçbir sıkıntı yok. Maalt burada net kar marjı olarak düzeltmeyi başarmış durumu. Ama burada şunu da söylemem gerekiyor. Yani şirketlere bakarken EFK marjı her zaman için çok daha önemlidir. Neden? Çünkü net karın verimliliği açısından verimli bir esas faaliyet karı üretmeli şirket. Bunu ürettiği zaman net karında verimlilik olur. Ama mesela net kar burada 92, EFK marjı eksi ise o zaman burada gelip geçici bir net kar olma potansiyeli oldukça yüksek. Şimdi öz sermaye karlılığına bakalım. Öz sermaye karlılığı olaraksa ortalamamız 33.15. Hemen burada büyükten küçüğe doğru sıralamamızı yapalım. Şimdi Etiler burada birinci sırada çıktı. İkinci sırada Ulas var. Mesela Ulas'ın esas faaliyet kar marjı yok, net kar marjı yok ilk çeyrekte. Ama öz sermaye karlılığı 62'lerde, demek ki bu çeyrek kötü açıklamış. Belki diğer çeyreklerde bu durumu düzeltebilir. Bakın buradan bu yorumu da yapabiliriz. Ama tabii ki ilk çeyreğe göre baktığımız için burada buna göre de değerlendirmeye tabi tutmamız gerekiyor. 33'ün üzerinde olan ve hala yoluna devam eden bir tane şirket kaldı. O da Etiler Gıda. Bakın Etiler Gıda öz sermaye karlılığı olarak da sektörün zirvesinde yer alıyor. Onu da belirtelim. Mesela Ayces'in öz sermaye karlılığı inanılmaz düşük. Yani <clears throat> 0.28, %1 bile değil. Bu mesela oldukça kötü. Onu da belirtelim. Şimdi 3'te sıfırla yoluna devam eden şirket var mı diye baktığımız zamansa işte bakın bunlardan bir tanesi Tektu, bir diğeri de burada Ayces. Bunlar ne yazık ki hiç iyi durumda gözükmüyorlar. Şimdi gelelim bir diğer kriterimize. Diğer bir kriterimiz de burada firma değeri bölü esas faaliyet karı çarpanı. Hemen burada da şöyle küçükten büyüğe doğru bir sıralama yapmak istiyorum. Şimdi burada bazı şirketlerin bu çarpanı bulunmuyor. Mesela bunlardan bir tanesi Ulas, bir diğeri Avtur, bir diğeri Tektu ve bir diğeri de Maalt. Mesela burada demek ki bu şirketler yıllık bazda esas faaliyet karı elde edemiyorlar ne yazık ki. Bu mesela çok kötü bir durum. Ortalamamız zaten 197. Ortalama inanılmaz uçuk durumda. Zaten bu sektördeki en ucuz şirketin çarpanı 25.45 ile Etiler Gıda. Yani Çarpanları inanılmaz pahalı olan bir sektörden bahsediyoruz. Bunu tekrardan belirtelim. Şimdi burada aşağıda olanları hemen kırmızı ile işaretlemek istiyorum. Bunlar oldukça kötü. 4'te 0 ile yoluna devam eden şirketler var mı diye bakıyorum. Mesela ICES hala yoluna kötü bir şekilde devam ediyor. Tekdu da yine aynı şekilde yoluna kötü olarak devam ediyor. Firma değeri bölü esas faaliyet karına baktığımız zamansa bakın burada Etiler Gıda 25.45 ile en ucuz şirket konumunda. Bir de işin içine net borca kattığımız zaman aslında biraz daha mantıklı oluyor. Yani finansını yönetme potansiyeline de bakıyorsunuz bir yandan. Yani burada Etiler Gıda diğer şirketlere göre şu ana kadar en iyi şirket olarak gözüküyor. Çok bariz bir şekilde bunu zaten görebiliyoruz. Yani firma değeri ve esas faaliyet karı olarak en ucuz şirket Etiler Gıda belki ama onun da bakın çarpanı 25. Yani BIST'e göre değerlendirdiğimiz zaman çok da ucuz diyemiyoruz buna ne yazık ki. Şimdi fiyat bölü nakit akışa gelelim. Fiyat bölü nakit akış olarak da küçükten büyüğe doğru sıralamamızı yapalım. Şimdi buraya göre baktığımız zaman bakın bir anda FK olarak çok kötü olan şirketlerin fiyat bölü nakit akış çarpanında bir anda çok ucuz kaldığını görüyoruz. Yani mesela Avtur şirketi 1.43'lük bir çarpana sahip. İnanılmaz ucuz mesela. FK'sı da mesela 1.45. PDD'si de inanılmaz ucuz. 0.62. Yani burada demek ki şirket geçici bir kar elde etti diye düşünüyorum ben burada. Ya da ilerleyen zamanlarda bu durumu düzeltecekler. Yani buradan bu yorumu yapabiliriz. Şöyle ucuz olan şirketleri yeşille işaretleyelim. Mesela Etiler Gıda'nın 8.84'lük bir çarpanı var. Sektörüne göre ucuz kalmış diyebiliriz. Bu anlamda hiçbir sıkıntı yok. Yani bu sefer çarpanı da öyle makul bir çarpan. Onu da belirtelim ama ortalamamız mesela 27. Bu mesela biraz fazla. Ama burada inanılmaz fazla çarpanlara sahip olan şirketler var. Mesela burada ICES 88.95'lik bir çarpana sahip. Çok inanılmaz pahalı. Maalt da yine aynı şekilde. Zaten ICES bakın hiçbir kriterde ne yazık ki iyi olmayı başaramamış. Buradan ne yazık ki bunu söylememiz gerekiyor. Bunlar ne yazık ki sektörün en kötü şirketleri. Şöyle kırmızı ile işaretleyelim. Mesela maalt bir tek net kar marjı olarak iyiydi ama onun dışında hiçbir kriterde ne yazık ki iyi kalamamış. Onu da belirtelim. Ve totalde de bütün kriterlerde şu ana kadar kötü olan tek bir şirket var. O da Altın Yunus Çeşme. Şimdi fiyat kazanç oranına bakacağız. Fiyat kazanç oranı olarak da yine küçükten büyüğe doğru sıralamamızı yapalım. Burada mesela ortalamayı baktığımız zaman 99.62 inanılmaz uçuk, inanılmaz fazla bir ortalama var. Aynı firma değeri böyle esas faaliyet karı çarpanında olduğu gibi 649'luk bir çarpanla ICES burada ortalamayı inanılmaz saptırıyor. Zaten Burada bile pahalıysa oldukça kötüdür diye düşünüyorum ben şahsen. Fiyat kazanca baktığımız zamansa burada bazı şirketlerin yine absürt çarpanlara sahip olmasına rağmen sektöre göre ucuz kaldığını görebiliyoruz. Yani mesela bunlardan bir tanesi Payken 29 küsürlü. Daha sonra baktığımız zaman Merit 40.7, bir diğeri de maalt mesela az önce kötü demiştik. Yani bir tek net kar marjı olarak iyi demiştik sektörüne göre ama fiyat kazanç olaraksa 56.44'lük bir çarpana sahip. Yani bu ucuz bir çarpan değil ama sektör ortalamasına baktığımız zaman 99'luk bir ortalama var. Buna göre oldukça ucuz kalmış aslında. Ama tabii ki de pahalı. 56'lık çarpan pahalı. Bir diğer çarpana gelelim. Bir diğer çarpanımız da burada piyasa değeri bölü defter değeri. Bu anlamda da bakın ortalamamız 3.65. Aslında gayet makul bir ortalama diyebiliriz. Yani tek makul ortalamamız burada PDDD çarpanı. Şimdi burada da küçükten büyüğe doğru sıraladığımız zaman burada mesela sürpriz bir detay var. Mesela Etiler Gıda'nın PDDD'si 4.76. Yani bütün kriterlerde şu ana kadar oldukça iyi giden Etiler Gıda 4.76'lık çarpanla ne yazık ki sektöre göre bir miktarda olsa pahalı kalmış. Burada ilk kırmızısını yedi Etiler Gıda. Hemen burada kırmızıları işaretleyelim. Altın Yunus Çeşme mesela burada inanılmaz derecede sürpriz yaptı. 1.24'lük bir PDDD'lik çarpana sahip. Mesela şimdi burada yukarıdakileri yeşile işaretleyelim. Bir şey söyleyeceğim bundan sonra. Şimdi bazı yatırımcılarımız şöyle söylüyor. İşte PDDD'ye bakıp işte ucuz diyorlar ve ondan sonra direkt alıyorlar. Yani bu mesela aslında yani bu sektöre baktığınız zaman ne kadar mantıksız olduğunu görebiliyoruz bu taktiğin. Çünkü yani PDDD ucuzsa o zaman direkt yani herkes yani bu kadar basitse borsa direkt PDDD'yi en küçükten en büyüğe sıralayalım. Direkt en küçük şirketlere yatırım yapalım. Yani ne yazık ki borsa böyle işlemiyor. Borsa bu kadar kolay değil. Bunları söylemek istiyorum. Burada o zaman mesela Tekno 0.33 hemen direkt Tekno aldım. Ederinin zaten 3'te 1'inde illaki fiyatlanacaktır. Yani bu mantıkla borsaya yatırım yapılmaz. Bunu söylemek istiyorum. Şimdi gelelim. Burada mesela Altın Yunus Çeşme üzerinde durmak istiyorum. Bütün kriterlerde oldukça kötüyken bir anda PDD'de de bakın ucuz kalmış. Yani burada bedelli mi yaptı, ne yaptı onu tabii bilmiyorum şirketi takip etmediğim için ama yani burada bir şeyler olmuş demek ki şirkete bir kaynak girişi olmuş. Bunlardan dolayı da şirket sektörüne göre ucuz hale gelmiş. Ki 1.24 bu arada sadece sektörel bazda da değil, genel anlamda borsaya göre de gayet ucuz bir çarpan. Onu da belirtelim. Şimdi gelelim. Benim en çok önemsediğim kısımlar aslında bu büyüme kısımları. Çünkü şirket enflasyonu yenmiş mi, yenememiş mi benim için oldukça önemli. Yani çarpan olarak ucuz olabilirsiniz.
Burada diğer kriterlere göre iyi olabilirsiniz ama <clears throat> eğer enflasyonu yenemiyorsanız böyle bir ortamda o zaman bir sıkıntı vardır. O yüzden ben burada büyümeleri oldukça önemsiyorum. Esas faaliyet karı büyümesine bakacağız. EFK büyümesine baktığımız zamansa burada ortalamanın, daha doğrusu ortalama değil, çok yanlış söyledim. Enflasyonun 112.51 olduğunu görüyoruz. Burada küçükten büyüğe doğru, pardon büyükten küçüğe doğru sıraladığım zaman burada enflasyonu yenen bir tane şirket var. O da Etiler Gıda. 293.38'lik bir büyümeye sahip. O yüzden bunu yeşile işaretleyelim. Burada gelelim altındakileri de şöyle kırmızıyla işaretleyelim. Ve de burada şunu söylemek istiyorum. Esas faaliyet karını büyütmeyi başarabilen sadece iki tane şirket var. Bunlardan bir tanesi Etiler, zaten o yeşil olarak işaretledik. Bir diğeri de Merit. Onun dışındaki hiçbir şirket ne yazık ki esas faaliyet karını büyütmeyi başaramamış. İşte Tekdu, Avtur, Ayces, Ulas, Maalt, Pkent. Bunlar ne yazık ki sektörüne göre iyi kalmamış diyebiliriz. Ama şunu da söyleyelim, yani tabii ki de turizm sektörü olduğu için birinci çeyrekte bu bilançoların böyle gelmesi bir nevi de normal ama bu kadar da absürt olmaması lazım. Yani esas faaliyet karını biraz da olsa enflasyon olduğu için büyütmesi de gerekirdi. Yani mesela Merit gibi olsa gene anlayabilirdim. Her ne kadar sezon açılmamış olsa da yani böyle olsa yine anlayabilirdim. Ama böyle hiç büyütememek ne yazık ki iyi değil. Yani bu marjlar mesela negatif marjlar, bunlar mesela oldukça şüpheli. Yani bu şirketler alınır mı alınmaz mı? Tabii yani manipülasyon için belki bir ihtimal yükselir diye çok fazla temel detaya takılmadan belki alınabilir bu böyle şirketler ama onun dışında yani oldukça tehlikeli görünüyor şu andan baktığımız zaman turizm sektörünün çoğu hissesi. Son olarak da net kar büyümesine gelelim. Net kar büyümesine baktığımız zamansa şirketlerimiz, şöyle büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Şirketlerimiz ne yazık ki enflasyonu burada yenememiş. Yani burada net karını büyüten zaten iki tane şirket var. Bunlardan birisi Etiler Gıda ki %94'lük büyüme, yani enflasyonu yenememiş ama yine bir nebze de olsa enflasyona yaklaşmış. Mesela Merit bunlardan bir tanesi %40 civarında büyütmüş. Mesela Maalt ve Ulas ne yazık ki inanılmaz derecede net karlarını eritmiş bu çeyrekte. İşte %92 eritmiş mesela. Bir diğeri de %99 eritmiş. Bunlar ne yazık ki hiç iyi değil. Bunlar şöyle kırmızıyla işaretleyelim. Yani bazıları net karı negatif muhtemelen ki bu çeyrek oldukça kötü gözüküyor. Burada ne yazık ki bakın net karlar yok gördüğünüz gibi. Muhtemelen artıdan eksi bir düşüş oldu diye düşünüyorum burada. Ve sonuç olarak şöyle bakacak olursak da burada sektörün zaten en iyi şirketi hangisidir diye bana sorsalar direkt, yani gözüm kapalı direkt söylerim. Yani burada özellikle esas faaliyet karı büyümeye baktığımız zaman burada mesela Etiler Gıda direkt sektörün en iyi şirketidir diye söyleyebilirim. Yani bunu rahat bir şekilde <clears throat> Yeşile işaretleyelim. Sektörün en kötüsü hangisi diye baktığımız zamansa herhalde burada Altın Yunus Çeşme şirketi. Mesela burada bazı şirketler yine çarpan olarak ucuz kalmayı başarmışlar. Yani özellikle bakın Ulas, Tekduvet, Avtur. Mesela bunlar fiyat bölü nakit akış, fiyat kazanç ve PDDD olarak üçünde birden ucuz kalmayı başarmışlar. Ama Altın Yunus Çeşme PDDD dışında diğer çarpanlarda da pahalı kalmış. O yüzden bunu kırmızıyla işaretlemek istiyorum. Bunlar ne yazık ki <clears throat> yani bu şirket şu anda bu tablonun içindeki sektörün en kötüsü. Bir de bilanço açıklamayanlar var. Onları özellikle söyleyelim. Onları tekrardan söyleyelim. Daha doğrusu videonun başına söylemiştik ama yine burada da söyleyelim. İşte bunlar bakın burada Big Chef'i hariç tutuyorum. Çünkü o yeni halka arz. Onun dışındakiler Martı, KS Tur ve doco. Yani bu üç şirket bir de Altın Yunus Çeşme sektörün en kötüleri olarak ön plana çıkıyor. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için <coughs> kusura bakmayın. Umarım video sizler için faydalı olmuştur diyorum. Bir sonraki videoda hangi sektöre bakmamı istiyorsanız aşağıda yorum kısmına belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlar diliyorum.